İktisat ne demek? İftial babından bir isimdir iktisat. Yani el cüzrü bunun kökü kast, kasıt, maksat. Yani bir maksat güderek bir hedefe doğru gitmek, bir şeyi istihdaf etmek, hedeflemek, arzulamak, ele geçirmek, iktisat. İmam Gazali'nin kelama dair felsefecileri tokatladığı bir eseri var, meşhur bir eseri. El-İktisad fil İtikad. İtikatta orta yolu bulmak demek. Yani inanç üzerinde, ehli sünnet inancı üzerinde orta yolu takip etmek, en adaletli yolu takip etmek. Demek ki iktisat sadece yemekten, içmekten veya bazı giydiği elbiselerden veya herhangi kullandığı malzemelerden iktisatlı kullanmak manasına gelmiyor. İktisat insanın bütün hayatına havi, muhtevi, bütün hayatını içerisine alıyor. Her şeyini. Hatta büyükler derler, Risale-i Nur'da eski Asar-ı Bediiye'de de geçiyor. El kelamu kelmal. Söz mal gibidir. Konuşmak da mal gibidir. La yecuzu fihil israf. Onda israf caiz değildir. Hatta tarihçe hayatın başında Ali Ulvi Kurucu abi, üstadımızın, merhum üstadımızın hayatını anlatırken, üstadın iktisatçılığına değinirken diyor ki onun diyor iktisadını anlatırken sadece ve sadece yemek içmekten bahsetmek diyor abes olur, yakışmaz diyor. Yani zaman en büyük varlık, en büyük nimet. Peygamber aleyhissalatü vesselam men isteva yevmahu fehuve mağbun. Kim zamanını israf eder, iki gününü eşit yapar, her gün yani tek düze aynı hayat ile yaşamaya devam eder ve himmetsizlik yaparsa, mevcuda hikme, iktifa ederse, o diyor ki aldanmıştır. Gabn-ı fahiş ile, yani mağbun, çok fena şekilde zarar ederek aldanmıştır. Demek ki zamanda iktisat, kelamda iktisat, hayatta iktisat, yiyecekte iktisat, her şeyde bir maksadı takip etmek. Yani bir kast ile, bir irade ile adaletli bir şekilde hayatı tanzim etmeye biz iktisat diyoruz. Yani sadece maaşı iktisatlı kullanmak, elindeki parayı tasarruflu kullanmak manasında iktisat anlaşılmamalıdır.